Taşıma kontentini fark ettiyseniz öküzle yapıyorum. Çok büyük risk ama önemli değil. Aşağımıza inanıyorum. Zaten üstümüzdeki komp ona göre dizilmiş bir komp. Yani biri geldiğinde her türlü reaksiyon göstereceğiz demektir bu. Tünelin orada iki tane squad var. Hazırlanın diye komut veriyorlar ki zaten burada da böyle durumda ne yapacağız? Yani tam bir map ileriye gitmeyeceğim. Şuradan buraya ilerlemeyeceğim. Normalde bu tarafa gelmemiz gerekiyor. Ancak tam bir map ilerlemek birazcık riskli. En azından üstümüzde balon varken gideceğimiz yerin yarısına kadar ulaşmamız gerekiyor. Evet gençler, şimdi şöyle bir durum var. Normalde bu oyun bilgisayar oyunu. Her zaman bilgisayardan giremeyebiliriz. Aynı zamanda işte de olabiliriz, okulda da olabiliriz, farklı yerlerde olabiliriz. Bilgisayarımız yanımızda olmayabilir. Bunun için ne yapacağız? Telefondan gireceğiz abi. Şimdi telefondan oynadığım oyun var. Onu size göstereceğim. Bu sefer taşıma yapacağız. Böyle başlayalım. Arkadan da ufaktan gelsin. Böyle sesini de hafiften kısacağım. Heh. Şimdi burada e, Fort Standing tarafına taşıyacağız Morgana Rest'ten itemlerimizi. Morgana Rest tarafında tabii Restler tarafında farklı yerlere de taşıyabilirsiniz. Bunu buradan Rest tarafından invizimizi alıyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz. Invizimizi aldık. E, bu bölgelerin kaliteleri güzel oluyor genelde. Hep beş seviye, altı seviye kaliteler oluyor. Kademeleri de güzel. yedi seviye, altı seviye, gene sekiz seviye. Böyle güzel güzel yerlerden lootlar çekebiliriz. Bu çektiğimiz lootları rest taraflarında satmayacağız. Yine bunları Caerleon tarafına götüreceğiz. Çünkü rest tarafında zaten oyuncu kıtlığı çok fazla var. Yani burada bunların alıcısı yok. O yüzden bunları burada satamayız. Bunları nerede satabiliriz? Bunları götürüp Caerleon Black Market tarafında satabiliriz. İnimizin bozuldu bu arada. Hiç problem değil. Ee, neler almışız bir onlara bakalım bir yandan. Çantamızda neler var onları kontrol edelim. Ee, yine dediğim gibi bakın lüks mallar tarafından Caerleon'a satılabilecek itemlerden bir tanesi bu. Bu da aynı şekilde T beş seviye, bu T altı seviye. Yine lüks mallar götürüyoruz Caerleon tarafına. Bunları yine anlattığım gibi tekrar söyleyeyim. E, bunları bu taraflarda on dokuz K'ya yirmi K'ya satın alıp Caerleon Market'e, Black Market'e değil Caerleon Market'e hızlı sat kısmından direkt sattığımızda güzel karlar bırakıyor arkadaşlar. Ve bu taşıma kontentini fark ettiyseniz öküzle yapıyorum. Çok büyük risk ama önemli değil. Aşağımıza inanıyorum. Zaten üstümüzdeki komp ona göre dizilmiş bir komp. Yani biri geldiğinde her türlü reaksiyon göstereceğiz demektir bu. Şimdi şöyle birazcık ilerleyelim. Ee, birileri çıkarsa yine videoyu devam ettireceğim. Ayrıyetten bölgedeki insan sayısı altıya on beş. Bu da demek oluyor ki çok fazla insan sayısı yok. Ya altı kişi var ya da on beş kişi var. Onların arası. O yüzden rahatız ama şöyle bir durum var. Bu taraflarda, yani bu taraflarda demek istediğim mesela restten çıkışta veya portalların çıkışında sürekli gankerlar daha çok olur. Daha kalabalık olur. Bunun nedeni de hemen birini yol üstü düşürelim. Ondan sonra gidelim bankleyelim. Bankleyelim dediğim yani çantalarımıza atalım bunları ya da satalım her neyse. Daha sonra tekrardan çıkalım. Hızlı hızlı git gel git gel git gel. Ama bunların aralarında olan yerler mesela rest tarafından veya portal tarafından bir iki map daha ileriye gittiğimizde e, bu ganklere çok fazla maruz kalmayacağız. Daha rahat olacağız. Aksine şöyle gankerlar da oluyor. Şu kafa yapısında gankerlar da olabiliyor. Mesela kalitesi yüksek taraflarda adamların işte geldiği binekler genelde kurtla işte ne bileyim seri pençeyle değil de yanında birkaç tane de İşte domuz, e, geyik, öküz o şekilde alıyorlar en azından birkaç kişiye. Onları veriyorlar. O şekilde geliyorlar. Birilerini düşürdüklerinde bizi düşürdü mesela. Üstümüzdeki itemleri e, alabilmek için, toplayabilmek için e, bu şekilde ağırlık taşıyan e, binekleri tercih ediyorlar. Çantalarını yüksek çekiyorlar vesaire vesaire. Yani gank kafasını da anlayabilmek lazım bu oyunu anlamak için. Her şekilde e, yani bir taşıma yapıyorken de e, gank kafasını anlayıp taşıma yapmamız gerekiyor. Veya ne bileyim e, bir kamp dönerken de aynı şekilde gank kafasını anlamamız gerekiyor. Ne bileyim Ava Road'da chest dönerken, track yaparken bunları bu şekilde yapabilmek için birazcık ganklerin, gankerların diyeyim ne yapmaya çalıştığını, nasıl, nereden gittiğini, ne mantıkla, niye bu şekilde oynadıklarını anlayabilmek gerekiyor. E, yani size tavsiyem bir ganker olun ve birazcık oynayın yani. Birazcık ganker olarak oynayın. Tabii ki de tek başınıza yapılabilecek bir şey değil. Bilenlerin yanınızda olması lazım. Bilenlerle birlikte çıkmanız lazım. O yüzden e, tek başına yapabileceğiniz bir şey değil bu gank olayı. Yine dediğim gibi her seferinde, her videoda e, olduğu gibi yine birilerinin yanlarına gidin. Bir klanın e, bir üyesi olun arkadaşlar. Yani tek başına bu oyun açıkçası e, biraz zor. Şimdi bir tane adam geliyor yanıma. Saldırmıyor galiba. Bize saldırmıyor olması lazım. Tam net hatırlamıyorum. Burada da çok fazla kalabalık insan oluyor. Ben ama hiçbir şekilde aldırmayıp dümdüz devam ediyorum. Zaten bu şekilde geçiyoruz. Yarım yarım geçiyoruz mapleri. Yarım yarım geçtiğimiz zaman bakın hala üstümde koruma balonu var. Yani yolun yarısına kadar koruma balonu oluyor. E diğer tarafına kadar da zaten olur yani. Hiç problem değil. Yollar yine bomboş. Yine çok rahat. Rahat olmasaydı da dediğim gibi yine komplarla e, rahat bir şekilde ilerleyebilirdik. Onda problem yok. Şimdi çok fazla sıkmayacağım. Bilgi vermek istediğimde önemli noktalara geldiği zaman e, durduracağım sadece videoyu. Onun dışında devam. Ayrıyeten bineğinizi tanımanız gerekiyor. Mesela öküz, yük öküzü bineği. Eğer bineğinizden ayrıldığınızda, binekten indiğinizde etrafında böyle çember gibi bir alan oluşturuyor. Bir daha benimle birlikte taşıma yapıyor büyük ihtimalle. E, binekten ayrıldığınız anda e, sizin yükünüz binekten ayrılıp size biniyor. Bu yüzden öküzle taşıma yapmak çok zor. Öküzle taşıma yapmak için daha farklı şeyler yapmak lazım. Yani biri gelip üstünüze atlayıp daha sonra sizi binekten düşürürse bir şekilde hareket edemiyorsunuz. O tam o kısımda devleştirme iksirini basıp üstünüze kalkan vesaire koruyucu skill'ler kullanıp sonra dash ata ata F'e basarak koşarak oradan uzaklaşmanız gerekiyor. Bende de zaten bir tane iksir varmış. O iksirle beraber eğer bize vursalardı da zaten buna basacaktık. Daha sonra bunun kalkanını kullanacaktık. Daha sonra bununla birlikte dash atıp F'e basıp oradan uzaklaşacaktık arkadaşlar. Bu video bu kadar galiba. Bir tane daha video vardı. Onu da açacağım birazdan. Evet, bugün bayağı bir uzun yolculuk yapmışız. Bu da For Standing tarafından Caerleon tarafına yapılan bir yolculuk olmuş. Bakalım bunda da nasıl bir yol izlemişiz. İlk önce sarı bölgeye çıkıyoruz buradan. Tünelden geçerek kırmızı map'e ilerleyeceğiz. Hatta şöyle tam o Kısma geldiğinde durduralım. Evet, şimdi biz buradayız şu anda. Daha sonra buradan tünelden geçerek bu tarafa ulaşacağız. Daha sonra buradan buraya geleceğiz. Sonra buradan bu tarafa geleceğiz. Ya Karlion yer altını kullanacağız ya da burayı kullanacağız. Duruma göre nerede birisi varsa onu kullanacağız. Ama bu videoda yanlış hatırlamıyorsam birazcık dolanıyoruz. Onu hatırlıyorum. Ee, gankçiler geliyordu diye hatırlıyorum. Birazcık ilerletelim bakalım. Göreceğiz ne olduğunu. Şu anda map'te bir kişi görüyorum. Tünele de yaklaşacağız şimdi. Tünelin orada iki tane squad var. Squadlar büyük ihtimal diğer tarafta arkadaşlarına biri geliyor. Dikkat edin. Hazırlanın diye komut veriyorlar ki zaten burada da üç kişiyi gördük. Aralarından bir yakın zamanda kill almış. Bunu anlamamızın sebebi tamamen kıpkırmızı. Adamın üzerindeki can barı tamamen kırmızı. Burası da bak tamamen kıpkırmızı olduğu zaman belli ki bu adam yeni bir kill almış. Bak bu da aynı şekilde kıpkırmızı. Bunlar belli ki ganker ekibi arkadaşlar. Böyle durumda ne yapacağız? Birazcık bekleyeceğiz. Geri çıkacağız zaten. Sürekli bakın beni kontrol ediyor. Birazcık geri gideceğiz. Bekleyeceğiz. Sarı bölgede kalacağız. Birazcık mola vereceğiz. Adamların kontenti bitirmesini bekleyeceğiz ya da zaten telefonla giriyoruz biz bu uygulamaya buradan bu oyuna. Yani biraz beklemenin hiçbir zararı yok. Telefonu bir kapatın. Oyunu bir kapatın. Cebinize koyun. Birazcık bir bakın etrafa. altı tane e, düşmanca oyuncu var. Görüyoruz biz de. Dediğim gibi birazcık bekleyeceğiz. Daha sonra adamlar gittiğinde buna devam edeceğiz. Evet, tekrar bir deniyoruz. Bakalım gitmişler mi gitmemişler mi? Evet, artık kimse yok. Bir süre bekledik. Telefonumuzu kapattık. Oyunumuzu kapattık. Buradan devam ediyoruz. Evet, şimdi bu tarafa geçtik. Bu tarafta da üç tane ganker var. Biz neredeyiz? Şu an Direkt oradayız. üç tane ganker var. O yüzden e, haritayı tam kullanmayacağım. Yani tam bir map ileriye gitmeyeceğim. Şuradan buraya ilerlemeyeceğim. Normalde bu tarafa gelmemiz gerekiyor. Ancak tam bir map ilerlemek birazcık riskli. En azından üstümüzde balon varken gideceğimiz yerin en azından bir yarısını kat etmemiz gerekiyor. Yarısına kadar ulaşmamız gerekiyor. O yüzden de nereye kullanacağız? Ya yan map'i kullanacağız bu tarafı ya da diğer yan map'i kullanacağız. E, ben burada bu tarafı kullanmayı tercih ettim. Bakıyoruz. Buradan Ava Road'a gitmişiz. Ava Road'dan neler yapacağız? Oradan bakacağız. E, ne taraf sakinse o tarafları göreceğiz. Dediğim gibi burada bu taraflar Gather bölgeleri. Gather bölgelerinde de gankçiler oluyor. Gankçilerin tarzı daha farklı bir tarz. E, yani Gather'cıların ganker'ları farklı bir kafada oluyor. Bunlara da dikkat edeceğiz. Genelde işte ne bileyim bu tarz bölgelerde maden zonlarında, maden kısımlarında e, biz dolaşmayalım. Çünkü bizim olduğumuzu görüyorlar. Ondan sonra oradan kaçıyorlar diye düşünüp e, mesela haritanın diğer taraflarında da olabiliyorlar. O yüzden mesela maden bölgelerinde kalma daha güvenli olabilir. Misal yani bu sürekli böyle düşünce yapısıyla alakalı bir şeyler. Şimdi Ava Road'a girdik. Burada e, farklı bir şey arıyoruz. Farklı bölge alıyoruz. Yakın bölgeye nereden gidebiliriz? Biraz daha Karlion tarafına yakın olabilir mi? Nerelerden geçebiliriz? Onlara bakıyoruz. E, Gar tarafında varmış bir tane bölge. Ava Road'dan geldik. Diğer taraftan da gidebilirdik ama artık buraya geldiğimiz için diğer tarafa yürümeyeceğiz. Çünkü orada Conti garanti Ganker'lar vardı. Burada Ganker belki de yok. Orada Ganker vardı. En azından burada belki ihtimalini değerlendirip e, Yerlerden aldığımız hızlandırmalar da bize ekstra bir dash attırıyor, yani ileriye doğru fırlattırıyor bizi. O yüzden ana yolda kalmak Avaroad'da, Ava Road'un en güvenli yeri ana yoldur arkadaşlar. Ana yoldaysan yapıştır git, devam et. Hiç sağına soluna bakma, önüne geçmeye çalışan olur. Hiç aldırma, devam et. Önünde inse bile e, sana yetişemez yani. Tabii usta bir ganker ekibi olduğu zaman hiçbir şekilde kaçsan da gitsen de bir şey fark etmez yani. Seni her türlü yakalayabiliyorlar. Evet, şimdi bu taraftan çıktık. Jirayakgar tarafından çıktık. Geçiş de bize oldukça yakın. O yüzden direkt aşağıdan ilerleyip buradan belki şuraya, belki şuraya yapacağız. Şimdi nasıl ilerlemişiz onu göreceğiz. Yine dediğim gibi önemli yerler olduğu zaman durduracağım. Böyle birazcık ilerletelim. Karşıya gitmiyorum büyük ihtimal. Aynen. Tekrardan e, Northwest yapıyorum bu tarafa. Bu tarafa geçtikten sonra bakalım daha düşmanlar devam ediyor mu? Yine kimse yok. Buradan biraz daha ilerleyelim. Malakra Verse'ye geldik. Buradan da direkt ya Galleon altından gidebilirsiniz ya da buradan aynı şekilde e, yan map'e ilerleyip oradan da bir yarım map yaparak Kalyon tarafına ulaşabilirsiniz. İki tane ganker görünüyor haritada. Bu iki ganker bize sıkıntı çıkarmazsa tertemiz ilerlemiş olacak. Yani bu iki ganker'ın tarzı bu Red Zone'daki Gather'cılar için çıkan ganker'lar. Mesela şu an belki de bu bölgede baskında. Belki de etrafı dolanıyor. Veya Malakra Verse e, Kalyon tarafına yakın. Yani oradan çıkıp şey de yapabiliyor olabilirler. Taşıyıcıları diğer tarafta bekliyor olabilirler. Dediğim gibi bir sürü farklı mevzuları var. Burada üç kişi varmış. Buradaki üç kişi e, nereye gidiyor mesela? Onları da düşünmek lazım. Mesela bak şurada bir tane metal bölgesi var. Metal birazdan çıkacak misal. E, buna, bunun başında bekliyor olabilirler. Veya ne bileyim Ava Road'da bekliyor olabilirler. Dediğim gibi şu yollarda bekliyor olabilirler. Özellikle şu köprülerde bak şurada, şurada köprüde, şuralar çok sıkıntılı yerler. O köprü geçişlerinde bekliyorlar genelde. Veya kapının böyle etrafında, kapının etrafındaki geçişlerde mesela şu geçişler, şuralar, şuralar. Buralar dediğim gibi sıkıntılı yerler. Buralara dikkat etmek lazım. Buradan dar bir koridordan geçiyorsun. Skill'i dodge'lama imkanı yok. Onları direkt kafaya vurup indirebilirler yani. Bak bir tane burada açmış adam. Geziniyor, bakınıyor etrafta. Baba Yaga, Baba Yaga. Zaten bu bölgeye de geçtik.